Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Tural, Yeni Sanayi Sitesi'nde sanayi esnafıyla kahvaltı programında bir araya geldi. Birlik Başkanı Tural'a oda başkanları da eşlik etti. Esnafla bir araya gelen Birlik Başkanı Tural, esnafın sorun ve taleplerini dinledi. Sanayi esnafı da yüksek Bağkur primleri, Ö T V ve K D V artışları, dükkan kiralarının yüksekliği gibi çözüm bekleyen konularda Birlik Başkanı Tural'a taleplerini ilettiler. Esnafın taleplerini gerekli yerlere iletip bunların takipçisi olacaklarının altını çizen Birlik Başkanı Ahmet Tural, bu konuları burada tartışıp çözüm üretme gayretindeyiz. Buradan çıkan sonuçları rapor haline getirerek çatı kuruluşumuz TESK'e ileteceğiz diye konuştu.
Ahmet Başkanımız kahvaltıya davet etti. Sizlerle kahvaltı yapmak için buraya geldik. Ben sizlerle beraber olmaktan büyük bir onur duyduğumu da, gurur duyduğumu da ifade etmek istiyorum. İnşallah bunu sık sık yapalım. Hasbihal edelim. Sorunlarımızı bizlere iletin. Biz sizlerden taleplerimizi iletelim. Tabii ki esnafın sıkıntıları, sorunları var. Bunları biz hem yerelde hem de genelde dile getiriyoruz. Basından takip ediyor olabilirsiniz. Çatı örgütümüz TESK'le istişare içerisindeyiz. Bakanlığımızla, siyasilerimizle istişare içerisinde sorunları çözmeye çalışıyoruz. Tabii ki sizlerden edindiğimiz sorunlara bakıldığı zaman Bağkur primlerinin yüksek olması, yine Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu'ndaki prim eşitsizliğinin, adaletsizliğinin olduğunu bizlere iletiyorsunuz. Dükkan kiralarının çok yüksek olması dolayısıyla sıkıntı yaşandığını e, söylüyorsunuz. Gibi bu konularda e, serzenişleriniz var. Bunları biz sizlerden alıyoruz. Sizlerden aldıktan sonra yukarılara, çatı örgütlerimize, genelde, yerelde bunların konunun takipçisi oluyoruz. Tabii de en önemli olan konu ara eleman sıkıntımız var. Bunu da yine e, ilgili kurumlara e, yazışıyoruz. Hem e, resmi yazı yazmak suretiyle hem de e, birebir görüşme yapmak suretiyle bunları dile getiriyoruz. İnşallah en kısa sürede de çözüme kavuşması konusunda da takipçisiyiz. İnşallah bir Ekim'deki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında ilk gelecek olan konu inşallah biliyorsunuz Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu'nda yedi bin iki yüz dokuz bin prim günü var. Bütün siyasilerimiz genel seçimlerde söz vermişlerdi. İnşallah o konu hemen gelir. Hemen o konu ilk meclis toplantısında çözülür diye düşünüyoruz.
Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Banka müdürümüzle beraber geldik. Halk Bankası müdürümüzü tanıyorsunuzdur. E, tanımayanlar tanısın. E, Halk Bankası esnafın bankasıdır. Onun için bankamızda çalışmanızı sizlerden özellikle de rica ediyorum ki kullandırdığımız kredileri Halk Bankamız aracılığıyla kullandırıyoruz. Onun için bankamıza sahip çıkalım diyorum. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bunları, bu toplantıları bugün otuzuncu blokta, yarın başka bloklarda yapmak suretiyle en son genel olaraktan da bir e, toplantı yapmak suretiyle bir sonuç raporu çıkarıp ilgililere ileteceğiz. Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Konuşmanın ardından Birlik Başkanı Tural sanayi esnafına hediye verdi ve kahvaltı programı karşılıklı görüş alışverişiyle devam etti.